Senin peygamber olduğunu söylüyorlar. Sana üç tane sualim var. Bu üç tane sualime cevap verirsen sana söz veriyorum, iman edeceğim. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki sor. Sorum şudur diyor. Kıyametin alametlerinden, büyük alametlerinden ilki nedir? İkinci sualim şudur. Cennet ehlinin cennette yiyeceği ilk yemek nedir? Bir de üçüncü sualim var diyor. Çocuk nasıl annesine benzer? Ne şekilde babasına benzer? Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki birinci sualinin cevabı doğudan batıya doğru giden bir ateş. İkinci sualin Yunus Aleyhisselam'ı ağzına alan, karnına alan balığın ciğeridir. Peki üçüncü sualimin cevabı nedir? Erkekle kadının ciması esnasında erkeğin suyu kadının suyuna daha fazla olursa çocuk babaya çeker. Kadının sıvısı erkeğin sıvısına daha fazla gelirse çocuk anneye çeker. Abdullah İbni Selam bu üç cevabı aldıktan sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın eline elini veriyor. Diyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.